Luna Medya ve RatelMedya sunar.
Sıradaki ödülümüz Yılın Kadın Spor Programı Sunucusu ödülü. Ödülünü teslim almak üzere beIN Sports sunucusu Seyhan Şaşko geliyor alkışlarınızla.
Seyhan geliyor arkadaşımız, dünyanın en güzel insanlarından. Aynı zamanda yenge kadrosunda. Sevgili Seyhan, Ersin de burada. Eş durumundan Ersin Düzen de burada. Seyhan Şaşko. Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Pınar, sen Seyhan'ı tanır mısın?
Yok, tanışmadık, hayır, tanışmıyoruz.
Hayır.
Bildiğin İngiltere prensesi. Buyurun.
Ama spor sunucusu bence en güzeli.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bu ödülü almak çok kıymetli. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bu kadar söyleyeceklerim. <laughs> Kısa kesiyorum yani. Çok teşekkürler.
Çok tebrik ediyoruz sizi.
Buradan eşime teşekkür ederim onun sayesinde falan.
Evet, eşime çok teşekkür. <laughs> Çok sevgiler.
Ufaklar da, ufaklığın adını analım, onu da el salla. Kim bakıyor şu anda?
Evet, şu anda anneannesinde.
Anneanne de kadrolu, anneanne de, evet.
Evet.
Hastaymış galiba.
Evet, küçük bir rahatsızlığı var.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum. Ve mikrofonu teslim ediyorum Ceyhun'cum.
Teşekkürler Seyhan'cığım. Allah mesut etsin.
Tebrik ediyoruz.
Alkışlıyoruz Seyhan Şaşko'yu.
İyi akşamlar.
Ersin'e selamlar.